Şimdi anlat bakayım, ne oynamak istiyorsun, ne yapmak istiyorsun? Bunları sen mi yaptın şimdi?
Otopark, otopark.
Otopark yaptın.
Evet.
Oo, o çok güzel arabaymış, kırmızı araba. Hadi anlat, konuş. Sıraç.
Ama ben arabalarımı otoparktan sürmek istiyorum.
Tamam, arabaların sesiyle beraber sür böyle on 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 yap.
Baba, bu araba onun üstünden geçti.
Evet.
Baba,
Red color fire truck,
Efendim.
bunun yere yerleşi
orange color money van, yellow color school bus, green color
Bul sen yerini.
ve
garbage truck, sky blue color cleaning truck, blue color transport truck, purple color crane, pink color mixture truck, white color ambulance, black color police car.
Sen bulabilirsin yerini.
Ha, burası.
Evet, doğru yer. Evet, kamyonumuz otoparkına girdi. Az daha ileri sür. Evet arkadaşlar, otoparka girmiştir şu anda. Evet, ambulansı şimdi alalım otoparka. Evet. Çok güzel. Tamam, kapat şimdi. Pili bitmesin. Evet. Polis arabası var orada, bak görüyor musun? Ters dönmüş. O da otoparka girdi. Daha başka kamyonlarım var orada. Onların hepsini otoparka sokalım, tamam mı?
Tamam. Ama bu artık baba, bu kamyonun bozulmuş.
Kim bozmuş? Kendi bozulmuş.
Çok hızlı sürdümüş. Öyle bozulmuş. Öyle, öyle. Bir tane de kamyonum. Bir tane de kamyonum.
Hadi onları otoparka sok. Teker teker sok şimdi.
Gelişi burası.
Evet.
Bu da bunun yeri. Hepsinin yeri. Bu da bunların yeri.
Evet.
Baba,
Efendim?
bunu takıyordum ya. Baba.
Bak orada. Oradadır. Hepsi burada. Şunları şöyle bir aç bakalım. Açalım şöyle. Ne var ne yok görelim. Aa, burada bu varmış.
Green color.
Bu varmış.
Baba, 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 baba.
Çok güzel arabaların var burada senin.
Color
Efendim.
Bu bozulmuş gitmiyormuş.
transport truck. Yellow color school bus.
Baba, o gidiyor, bozulmuş.
Bak orada otobüs var, kamyon var.
Dumpster truck.
Ha.
Purple color cleaning truck.
Anne.
Otoparkın devamını yapar mısın?
Orange
Yapıyorum ya.
Burada yapmamışsın.
color
Baba.
Böyle.
Black color police car.
Hadi buralara da arabayı.
Ha, bu. Aha, bunun. Bunun da yeri buraya.
Tamam.
Bu da yeri burası. Bunun da yeri burası.
Tamam, çok güzel.
Bunun da yeri burası. Burası da bu yerini
Tamam. Şu kırmızı arabanın arkasına bir araba daha girebilir. Onu az ileri al. Ya da yana al.
bu arkadaşının yanına aldım.
Tamam, oradan bir araba daha gelsin oradan.
Blue color.
Bir tane daha araba gelecek. Heh, bu araba geliyor.
Yellow color.
Bir de araba gelecek.
Tamam, gelsin yanına.
Bu da geliyor.
Oo, çok güzelmiş o araba.
Bu abimden aldım.
White color.
Bir de araba gelecek.
Aa, çok araban varmış senin ya Sıraç.
Bir de araba gelecek. Şimdi bu araba geliyor.
Onu bana verir misin?
Niye?
Ben çok sevdim onu.
Ben de.
Hadi kameraya el salla. Öpücük at. Kanalıma abone olmayı unutmayın de.
Orange color.
Baba.
Efendim.
O yerde bir tane daha küçük araba.